Well, difficult game against a difficult team. Of course, overall, I thought a good performance and 1 point was the minimum that we deserved. We have to improve some things, of course, before the next matches, because the next games are very important. We can't allow ourselves to lose play for longer than 45 minutes of fantastic energy. Last week, first half. This week, second half. It's not easy, but we have to try.
Tabii ki zorlu bir maçtı. Güzel bir performans ortaya koyduk ve bence bugün en az bir puanı biz zaten hak ettik. Oynayacağımız zorlu maçlar, gelecek maçlardan önce bazı şeyleri zaten sahada görmemiz gerekiyor. En azından gelecek maçlarda rakiplerimizle aramızdaki puan farkının artmaması için final niteliğinde maçlara çıkacağız. Bu maçlar anlamında daha fazla şey yapmamız gerekiyor. Baktığınız zaman ortaya koyduğumuz yüksek düzeydeki performansımızı 45 dakikadan daha fazla bir süreye yaymamız gerekiyor. Geçen hafta bunu ilk yarıda gösterdik. Bu hafta ise ikinci yarıda bunu gösterebildik. Ama bu yüksek tempomuzu, yüksek enerjimizi 70-80 dakikaya yaymamız gerekiyor. Tabii ki sezon uzun. Gelecek maçlar için en iyisini yapıp daha fazla puan toplamaya çalışacağız.
Sorusu olan var mı? Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii kazanamadığımız için üzgünüz açıkçası. Oyunun 90 dakikasına baktığımız zaman ilk 15 dakikasıyla son 15 dakikasını çok etkili oynadık, iyi oynadık. Hem golü bulduk hem de gol pozisyonları bulduk. Kazanabilirdik de. Yani öne geçmemize rağmen öne geçtik, sonra mağlup duruma düştük. Ona rağmen maçı bırakmaması takımın ve sonuna kadar zorlaması benim için önemliydi. Tabii bunu deplasmanda söylemek isterim ama kazanamıyorsan kaybetmemen gerekir. Dolayısıyla yolumuza devam edeceğiz. Çünkü milli takım arasından sonra da bir maçımız var Rize ile Cuma günü. Çok kısa bir süre var. Ona da bir an önce hazırlanmamız lazım.
Sorumuz var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.